Günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülteni ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün on beş Mayıs iki bin yirmi dört Çarşamba. Güne on bin doksan sekiz virgül altmış bir seviyesinden başlayan BIST yüz endeksi gün içinde en düşük on bin otuz altı virgül kırk bir, en yüksek on bin iki yüz yetmiş üç virgül on dört seviyesinden işlem görürken günü yüz on yedi virgül kırk dört puan yükselişle on bin yüz yetmiş üç virgül kırk iki seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi on bin kırk dokuz seviyesinden geçmekte olup son kapanış bu seviyenin yüzde bir virgül yirmi iki üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla on bin iki yüz seksen altı, on bin üç yüz doksan sekiz ve on bin beş yüz yirmi iki seviyesinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin yüzde bir virgül on altında gerçekleşmiştir. beş günlük hareketli ortalama on bin yüz yetmiş dört, on dört günlük hareketli ortalama on bin yetmiş, elli günlük hareketli ortalama ise dokuz bin altı yüz on dört seviyesinden geçmektedir. beş günlük hareketli ortalama altında on dört ve elli günlük hareketli ortalama üzerinde seyir, hareket edildiği gözlenmektedir. Son kapanış beş günlük hareketli ortalama seviyesinin yüzde sıfır virgül sıfır bir altında gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre yüzde on virgül doksan iki yükselişte on nokta iki milyar lira olarak yüz üç nokta altmış dokuz milyar lira düzeyinde gerçekleşmiştir. Son beş işlem gününde ortalama işlem hacmi doksan sekiz virgül elli üç milyar lira olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre yüzde beş artış dikkat çekmektedir. BIST yüz endeksi içerisinde elli sekiz hissenin fiyatı artarken otuz dokuz hissenin fiyatı düşmüştür. üç hissenin fiyatı ise önceki güne göre değişmemiştir. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar dileriz.